Evet. Sizi çok güzel bir manzaralı yolculuk yaptıracağım arkadaşlar. Ayak manzaralı. Süper değil mi? Oo, keyifli. Evet, utandı. Kamerayı görünce utandı. Ah dedi ya. Halbuki ayaklarla röportaj yapacaktık. Nasıl, serin mi? İyi geçiyor mu? Havadar mı? Koku yapıyor muyuz arada? He? Misafirliğe gittiğimizde ayakların sahibini rezil ediyor muyuz? Halbuki bunlardan konuşacaktık ama kamera görünce kaçtı. Neyse. Evet. Ee, biraz geyik yapacağız. Boş muhabbet yapacağız. Şuna bayılıyorum abi. Bak neye bayılıyorum biliyor musun? Bunu ben de e, motovlog çekmeden önce çok yapardım. Açardım böyle yurt dışından işte motovlog çeken arkadaş, işte Türkiye'de kendi kendi ülkemizdekileri de izliyorum da e, yurt dışındakiler biraz çılgın oluyor. Bir tane herif var ya, şey sürüyor. E, X C altı sürüyor galiba. X C altı hem böyle bağırıyor bağırıyor, trafikte aralardan geçiyor. Ona buna satışıyor falan. Manyak herif, deli. Gerçi Türkiye'de yemez abi o. Hani üç beş araba sonra neye çarpacağım belli olmaz vallahi. Hani ayağa da çarpabilirsin. Başka bir organa da çarpı. Her şey olabilir hiç. Hiç şaşırma. O yüzden biz de çok böyle aksiyonlar göremeyiz. O adamı falan izliyorum. Ne yapıyorum? Ekmek arasını yapıyorum abi. Özellikle işte kışın falan motoru bilmiyor, bilmiyorsam karda binmiyorum abi ben. İpeksi bir tene sahip olduğum için ipeksi tenimin üşümesini istemiyorum. Şaka tabii ki de. Yani kışın çok tercih etmiyorum motosiklet binmeyi. Gözlüklüyüm çünkü. Ee, kaskın pinlock'u var. Vizör buhar yapmıyor ama gözlük buhar yapıyor. Deliriyorum içeride, çıldırıyorum. Yani neyse konuya geleyim. İşte ekmek arasını yapıyorum. İçeceğimi alıyorum. Ayaklarımı uzatıyorum masaya. İşte laptopsa laptopumu alıyorum. Açıyorum motovlog'u da izliyorum böyle. İşte arkadaş konuşuyor. Şöyle oldu, böyle oldu. İşte şunu yaptık, bunu yaptık. İşte motosiklet tanıtıyor. Çok güldüğüm tanıtımlar oluyor. İşte adam mesela M T dokuz tanıtımı yapan bir arkadaş var. Öyle bir sürüyor ki böyle hani böyle tedirgin. İşte çok da şey e, sıcakkanlı bir arkadaş. Sakın yanlış anlamasın. O sevgilerimi gönderiyorum buradan ona.
Şey falan diyor hatta. İşte bize göre değil baba bu. Hani çok iyi, çok iyi niyetli ama işte şu var. Hani, hani bunu kullan, kullandığın zaman tanıtabilirsin ya. Mesela düşünsene şimdi. Hiçbir araştırma yapmadan bir konu hakkında bir şey konuşabilir misin? Hayır. İşte motosiklet tanıtımında biraz öyle oluyor. üç beş slalom yapıp işte birinci viteste yüz on yüz beş kilometre hız yapan bir motosikleti limitlerinde denememişsin. Hani ne oldu hakkında bilgimiz yok ama tanıtım yapıyoruz. O işte biraz olmuyor. Olsun. Gene süper. Devam abi. Çok güzel. Sakın yanlış anlama. E, kırıldıysan özür dilerim. Kusura bakma. Amacım o değil yani kesinlikle. Ama işte tanıtımlar böyle olmasa keşke. Neyse izliyorum bakayım ne demişler falan. İşte trafikte izliyorum. İşte virajda düşen arkadaşlar var. Kaza yapanlar. Çok şanssız arkadaşlar var. Daha geçen gün bir tane izledim. İşte bir scooter. İşte arkada kız arkadaşı var sanıyorum. Yağ var abi böyle ama yağ boyutu bayağı büyük moruk. Hani öyle böyle değil. O kadar uzun ki böyle bir öbek değil. Bayağı akıtmış arkadaş. Onun üstünde gitti yani. Onun üstünde gidip işte fren yatırma falan. Ya bunu göre dalgınlık bak kesinlikle ben belki daha kötü bir dalgınlık yapacağım. Eleştirme, kötü eleştirme amaçlı söylemiyorum. Ha dikkat etmemiz lazım abi. Hani ben de dikkat etmediğim birçok yer oluyor. Kötü geçtiğim belki herifin en ufak hareketinde o neydi kız? Evet arkadaşlar, lastiğin önemini şimdi bu arada konuyu unutmayalım. Unutmayalım. Gördünüz mü? Bridgestone reklamı mıydı o neydi? Ne yapsın adam? Nereye koysun lastiği? Mecbur öyle taşıyor. Sadece hoş bir görüntü olmuyor. <laughs> Selam. Umurunda değil. Ne dütü lan? Yavşak. <laughs> Demedi tabi. Ben onu uyduruyorum şu an. Ne diyordum ya? Bak abi hep konudan konuya atlıyorum. Unutuyorum. Neyse geyik yapıyorduk gerçi. Bak adam o kadar çok seviyor ki şeyi. Ee, eşini galiba. Kaskı Mine. Mine yazdırmış kaskına bak. Değil mi? Şeyler. Ee, kamyon arkasına yazdırıyorlar ya. İşte geçme beni yollar şöyle falan hani kamyon yazıları. Muhtemelen araç sürücüleri öyle zannediyor. Vay be. Arkaya eşinin adını yazdırmış kaskı bak. Ne aşk. Halbuki bir kask markası. Evet işte öyle ne diyorduk? Vloglardan bahsediyorduk. İşte çekenlerden. Ha X-Max. Abi sağa dönecekti. Giremedi. Ben bunu geçeyim de bu bir an geriye falan takabilir. <laughs> Gördünüz mü gülüşü? Böyle bir kahkaha attı. Ben sadece ona dublaj yaptım. Camda siyah göremiyorsun. Aynadan sana bakıyor mu bakamıyor mu? O ne lan yer? Az siktir. Öldüm mü? Hayır.
altıncı viteste yediye atmaya çalışıyorum bu arada. Vlog yaparken kafam çok dağılıyor. Alışamadım şu duruma. İşte öyle X-Max'te arkadaş yağ şey yapıp düşüyor. Allah'tan bir şey olmuyor. Ucuz atlatıyorlar. İşte sevindirici haber o zaten. Hemen diğer motosiklet motosikletler bakıyor. Ne oldu, yardım lazım mı falan, duralım mı vuralım mı? İşte birçok videoda görüyoruz. Öyle keyifli oluyor. Hani umarım benim videolarımı da izlerken keyif alıyorsunuzdur. Daha size güzel manzaralı yol videoları çekeceğim. Bol geyikli. Hatta size kendi yaptığım müzikleri de koyacağım. Böyle müzik eşliğinde dinleyeceğiz. Hem ufak bir müzik kanalı gibi de düşünebiliriz. Kışın mesela şeyi çok seviyorum. Böyle akşam olmuş, işte işten gelmişsin. İşte zaten birkaç, eğer arkadaşlarla buluşmadıysak, kötü bir hareket yaptım, kusura bakma. Sıkıştırdım. Haklısın. Bir şey demedi gerçi de. Deseydi de haklı. Şeyi çok seviyorum işte, akşamları böyle takılmıyorsak arkadaşlarla falan. Hava böyle soğuk. İşte cips mips böyle bir sürü ıvır zıvır. İşte kanserojen, kimyasal ne varsa işte koladır, cipstir, jelibon alıyorum onları. Oh! Minibüsçü hareketi. Açıyorum böyle bir film. Yok, film sarmıyor. İşte biraz gitar çalıyorum. Yok, o da sarmıyor. Hemen motosiklete devam. Yazıyorum oraya arama çubuğuna. İşte B M W X bin arar, S bin arar, şey ne? Crash. Üf. Paramparça. Vahşet. Bu sağa girecek kesin. Girmedi. Korktuğu için mi girmedi? Niye girmedi bilmiyorum. Şunu ben bir geçeyim. Ne oldu belli olmayan bir şoför. İşte yazıyorum YouTube çubuğuna. Russian işte motorbike ne o? Şey. Chase, chasing. Kovalama, molama hani. Üf, bir izliyorsun helikopterle yukarıdan çekiyor, motor kaçıyor. Çok güzel. Yani güzel derken böyle bayağı şey alıyorsun. Tecrübe kazanıyorsun. Vay diyorsun ulan. Ulan İşte bak herif böyle yaptı, şöyle yaptı, döndü ama bu sefer dönemedi. İşte kavşakta bakmadan çıkıyor herif, laps kaza yapıyor.
Öyle açıyorum, onları izliyorum. Çok güzel oluyor. Bir de şey vardır ya. Siz yapıyor musunuz bilmiyorum. Böyle kendi motosikletin neyse işte atıyorum C B R iki yüz elli, işte Yamaha R yirmi beş, K T M Duke üç yüz doksan neyse artık. İşte yazıyorsun kendi motorunu, diyorsun ne olmuş ya bakayım. İşte top speed K T M üç yüz doksan top speed, vay be. İşte iki yüz basmış herif, helal be aslanım nasıl gidiyor falan, böyle izleyip böyle bir gururlanma, bir bir şey. En iyi motor benim motorum be falan. De, tabii işin, işin esprisindeyim de böyle güzel keyifli oluyor. Ben mesela çok bakıyorum hala M T sıfır dokuz videolarına. Bir tane adam var. Nereli bilmiyorum da kanal ismi şey K L beş yüz, beş yüzlü bir şey. K L beş yüz mü? Öyle bir şey. Yazınca çıkıyor zaten. M T dokuz yaz zaten on videonun sekizi bu herif. O da böyle manyak gibi gidiyor. Onunla kapışıyor, bununla kapışıyor. Hiç susmuyor adam. Ne dediği de belli değil. O da güzel, zevkli. Onu izliyorum full. Motor keyifli ya. Çok güzel. Buradan motora başlamamış ama motosiklete başlayacak olan adam varsa, şu an izliyorsa, abi kesinlikle başla. Başlayıp binince yüksek ihtimal pişman olan da olacak, kaza falan yapıp. Allah korusun, ama çok yüksek ihtimalle diyeceğin şey şu. Oh be ulan ne güzel işmiş be bu. Keşke daha önce yapsaydım. Olsun, önemli değil. Zaten aldığında keyif, keyfe başlamış olursun. Yani keyifli bir şekilde süreceksin zaten. O yüzden pişman olacağın sürede daha önce alsaydım diyeceğine o sürede git motora bin git. Bas. Uzun yol yap. Ekipmanını giy. Yapıştır. İşte kaskın vizörünü aç şöyle. Oh! Mis gibi. İşte kamerayla çek. Gittiğin yolları çek. Onları seneye izle. Birkaç sene sonra. Çok güzel anıların olacak. Çok güzel şeyler olacak. Kesin başla abi. Kesin başla. Hiç korkma. Hiç. Arabada da, araba kullanırken de başına birçok şey gelebiliyor. Hele böyle bir ülkede yaşıyorsan, uuu, başına neler geliyor. İşte metrobüs daha yeni. Metrobüse şey girdi. Ne o? Tanker mi? Tır mı? İşte bir sürü adam yaralandı. İşte otobüste gidiyorsun. Bomba patlıyor. Bir kere o kadar alıştık ki artık. Ülkende bomba patlıyor. Yani Taksim'de bomba patlıyor. Ertesi gün alışverişte birçok insan var. Çünkü artık çok normal şey gibi.
Ya Taksim'e alt geçit yaptılar. Olsun baba, üstten geçeriz biz hani. Böyle, bu, böyle olduk artık. O kadar alıştık ki. Hani şey deme, motosiklet çok tehlikeli deme. İnan zaten ev, daha evde başlıyor gerçi tehlike de. Evden adımını attığın anda zaten büyük şehirde, İstanbul'da, Ankara'da, küçük şehirde de öyle. Niye büyük şehir diyorsam, büyük şehirde risk biraz daha artıyor da. Zaten risk a, a, başlıyor abi. Evden adımını attın, başlıyor. Otobüste başlıyor. Zaten hepimiz manyağa dönmüşüz. Birine bir laf söylüyorsun. Adamın gözünden ateş çıkıyor. Sanki herifin babasını öldürmüşsün. Aranda sanki kan davası var. Sanki herifin sülalesine sövmüşsün. Alt tarafı şey ha. Metrobüste işte telefonun çaldı, bir şey oldu. Dönerken kolun falan çarpıyor belki. Hani bundan kavga çıkabiliyor. Böyle bir ülkedesin. O yüzden tehlike ise iş, inan motosikletten tehlikeli çok daha olaylar var. Sen al abi. Motorunu al. En azından e, tehlikeli bir şey ol, olursa da keyif aldığın bir şeyin üstünde olmuş olsun. Hani güzel bir şey de olsun. Yani otobüste biriyle kavga edip de kolun, burnun, bacağın kırılmasın. Motorda da kırılmasın da hani otobüste olmasın, en azından motosiklette olsun. Keyif aldığın bir şey de olsun. Bir de yeni başlayanlar için, başlayacak e, motosiklete hevesli arkadaşlar için söyleyeyim. Abi ergensek, bak ben de ergenliğimde motosiklet kullandım. Abi o iş yirmi üç yirmi dört yaşına kadar benim, benim için, yani benim kendi karakterim için yirmi üç yirmi dörde kadar çok tehlikeli. Niye tehlikeli? Moruk bir şey olmayacak zannediyorsun. Diyorsun ki şu aradan laps geçerim. En hızlı benim. En iyi ben sürerim. Kimse beni geçemez. Hani egosuz olsan da öyle. Altındaki motosiklet markası, modeli çok önemli değil. Diyorsun hop onu da geçeyim, bunu da geçeyim. Şunu da yapayım, bunu da yapayım. O yüzden beni dinleyen arkadaşlarım, yirmi beşten ufaksak, özellikle on sekiz on yedi, şimdi ehliyetin şeyi de düştü ya, yaşı da düştü ya, on altıda falan galiba alabiliyoruz. Lütfen arkadaşlar, size buradan hmm, kızarım ha, olgun olun, düzgün kullanın bak diyecek halim yok tabii ki de. Ama kafamız şey çalışmıyor, hani çok mantıklı çalışmıyor. Bak ileride ne var? Dur bak konumuz çok güzel denk geldi. Dur şunu bir yakalayayım.
Bak ileride ne var? Hah, arkasından gideyim biraz. Bak. on altı yaşında, on yedi yaşında buna binme. Hani ilk motosikletin yüz yirmi beşlik, ikinci bineceğin motorlu araç bu olmaz. Gördün mü? Hiç keyifli bir şeye benzemiyor yani. Bir gün bineceğiz hoş da bu erken yaşta olmasın. Biraz da yanı, yanından gideyim. Abi bana bir yol ver be. Şuradan geçeyim ben. Eyvallah. Şeyimi al, e, e, enerjimi aldı. Sanki hiç ölmeyeceğim anasını satayım. Bir an tuhaf oldum. Neyse. O yüzden güzel kardeşim, motosikletini alacağın zaman aileni üzme. Oldu mu? Sen ölüp gideceksin. Geride kalan birçok insan bırakacaksın. O yüzden kimseyi üzmeye hakkın yok. O yüzden biraz daha düzgün, daha, e, risksiz git. Hepimiz evet deli dolu zamanımızı işte sürdük ettik. Ben bir de ben araba da sürüyordum mesela. on beş on altı yaşında annemin arabasını alıp işte külüstürünü alıp arkadaşlarla sağa sola çok gidiyorduk. Ne kadar kötü, ne kadar riskli ama yapacak bir şey yok. O an, o zaman kanın böyle çok hızlı, deli akıyor. Sadece benimki işte bir uyarı, belki dikkate alırsınız. Bu geyik videomuz da yarı geyik, yarı ciddi, yer yer, e, bilinçlendirme, zaman zaman başka ölümden, kalımdan, her şeyden bahsettiğimiz bir videoda bitti. Başka videolarda geyik yapmaya devam edeceğiz. Ben istiyorum ki izleyen arkadaşlarım muhabbete katılsınlar. Ama şu şekilde katılsınlar. Ee, ben kötü eleştiriyi çok seven bir adamım. Eleştir. Ama benim istediğim eleştiri değil, sohbet boyutu abi. Mesela bir yerde oturup konuştuğumuzu düşün. Bir yerde oturup konuştuğum bir motorcu arkadaşına şunu diyor musun? Yani ne